Herkese selamlar. Bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda efsaneleri, yani FIFA yirmi ikide bulunan ikonları Türkiye Süper Ligi'ne draft edeceğiz. Geçen sefer FIFA yirmi ikinin en iyi altmış futbolcusunu draft ederken dediniz ki üç tane oyuncu Türkiye Ligi'ne yeterli değil. O yüzden beş tane yap dediniz. Bugün yüz tane toplamda futbolcu Süper Lig'e gelecek. Bunların arasında Drogba'dan Ronaldinho'ya, Carlos'undan Van Persie'ye, Mario Gomez'ine kadar ülkemize gelen oyuncular da dahil birçok önemli isim Türkiye Ligi kulüplerine dağıtılacak. İşte dağıtacağımız sitede altmış dörtten fazla takım ekleyemiyordum. O yüzden altmışa kırk diye iki kez üst üste draft yapacağız. Toplamda yüz tane oyuncuyu draft etmek kolay değil çünkü. Ve takımların sıralaması ise FIFA yirmi ikide hangi sırada bulunuyorlarsa aynı sırada burada da bulunacaklar. Onu da köşe kısımda sizlerle paylaşacağım. Oradan takip edebilirsiniz diye. Şimdi efsaneler draftına hazırsanız başlıyoruz. İşte ilk draftta olacak isimleri şöyle sizlere paylaşayım. altmış tane oyuncudan bahsediyoruz. Canlı kura çek diyorum. Şuradan hızlıya ayarladık ve Trezeguet ile Adana Demir'le başladık. Crespo Alanya'ya gitti. Altay dedik. Seedorf Altay'da. Antalyaspor Rush'la anlaştı. Beşiktaş'a geldik. Pirlo dedi Beşiktaş. Çaykur Rizespor Larsson dedi. Fenerbahçe'ye geçtik. Hugo Sanchez diyor Fenerbahçe. Galatasaray sekizinci grupta. Casillas. İyi kaleciyle başladılar. Gaziantep. Drogba dedi Gaziantep. Giresunspor Gattuso ile anlaştı. Göztepe'deyiz. Makelele Göztepe'de. Hatay. Zambrotta. Karagümrük'e geçtik. on üçüncü grup. Hierro. Kasımpaşa'dayız. on dört. Guardiola Kasımpaşa'ya gitti. Kayserispor'la devam ediyoruz. Litmanen. Konya. on altıncı grupta. Petit dedi. on yedi Başakşehir. Orada on yedi yazmasa da. Kol. Sivasspor'dayız. Eusebio. Trabzonspor. Sol Campbell'la başladı ve Yeni Malatya. Baresi dedi. İlk draftları bitirdik. İkinci drafttayız. Shevchenko Adana Demir'de. Alanya, Inzaghi, Altay. Yasin dedi Altay. İyi kaleci. Antalyaspor, Alan Shearer, Beşiktaş. Van der Sar dedi, Beşiktaş'ta önemli bir kaleci aldı. Puyol Rize'ye gitti. Fenerbahçe Zola ile anlaştı. Galatasaray ise Bergkamp dedi. Fena değil. Gaziantep. Puşkaş Drogba'dan sonra. Giresun. Mor. Göztepe'deyiz. Pele Göztepe'ye gitti. Yılın transferi, yılın draftı. Kennedy Dalglish Hatay'da. Karagümrük, Rooney.
Kasımpaşa. Guardiola'dan sonra Lampard dedi. Kayserispor Carlos Alberto'yu aldı. Konya. Cruyff Konya'da. Başakşehir Nesta'yı alıyor. Sivasspor'dayız sıra. Stoichkov. Trabzon diyoruz. Sol Campbell'dan sonra Riquelme Trabzon'da ve Yeni Malatya Lineker. İkinci draftlarda bitti. üçteyiz. Rijkaard Adana'da. Alanya Wright'la anlaştı. Altay üçüncü grup. Beckham Altay'da. Muazzam. dört. Veron. Beşiktaş. Zanetti dedi. Kaleciden sonra bir de sağ bek getirdi. Rize Del Piero. Fenerbahçe. Kim geliyor? Hacı Fenerbahçe'de mi? Olacak iş değil. Ortalık karışır yalnız. Yorumlar karışır. Butragueño Galatasaray'da. Fernando Torres Gaziantep'e gitti. Giresun Deco. Göztepe'deyiz on birinci grup. Best. Hatay. Sıradaki Xavi Hatay'a gitti. Karagümrük. Cannavaro. Kasımpaşa. Schweinsteiger. Oo, Lampard, Schweinsteiger, Guardiola orta saha hattına bak. Barnes Kayseri. Sıra Konya'da Cantona dedi. Başakşehir. Maradona Başakşehir'de. Sivasspor'a geçtik. Okocha. Trabzon. Blank. Şuker de Yeni Malatya'ya gitti. İlk gruplar belli oldu. Yani altmış tane oyuncuyu belirledik. Burada en sansasyonel isim Hacı'nın Fenerbahçe'ye gitmesi yedinci grupta. Ve sırada kırk tane futbolcu daha var. İşte o kırk futbolcuyu size şöyle göstereyim. Yine canlı kura çek dedim. Şurayı hızlı yaptık ve Ballack'la başlıyoruz. Adana Demirspor. Alanya Ronaldinho dedi. Çok hızlı başladık. Altay Van Persie. Antalyaspor. Gullit. Beşiktaş'a geldik. Ronaldo Nazario Beşiktaş'ta. Çaykur Rizespor Ferdinand. Fenerbahçe. Philipp Lahm Galatasaray. Van Basten. Gaziantep'e geçtik dokuzuncu grup. Kluivert. ondayız Giresun. Maldini. Göztepe'de sıra. Essien dedi Göztepe. on ikinci grup. Roberto Carlos Hatay'da. Karagümrük. Klose. Kasımpaşa. Robert Pires. Kayseri on beşteyiz. Vieira. on altı Konya. Eto dedi. Samuel Eto'o Konya'ya gitti. Başakşehir. Kuman. Sivasspor. Sıradaki Scholes. Trabzon Raul dedi. Ve son olarak Yeni Malatya'da Mario Gomez Yeni Malatya'ya gitti. Son draftlara geçtik. Overmars Adana. Alanya Schmeichel. Kaleciyi aldılar. Altay Laudrup dedi. Antalyaspor dördüncü grup. Figo. Beşiktaş sırada Rui Costa. Önemli bir Portekizli geldi. Çaykur Rize Van Nistelrooy. Fenerbahçe.
Çeh geldi Fenerbahçe. İnanılmaz. Galatasaray Thierry Henry dedi. Ortalık karışıyor. Gaziantep, Garinça, Giresun, Nedved, Göztepe on birinci grup, Cafu, Hatay sırada, Mateus, Karagümrük'le devam ediyoruz. Vidic, Kasımpaşa, Desali dedi. Kayserispor, Rivaldo, Konya, Eto'dan sonra Owen Konya'da, Başakşehir, Kaka dedi Başakşehir. Çok iyi transfer. Sivas Hernandez, Trabzon'dayız. Baggio Trabzon'a gitti. Ve son olarak Yeni Malatya, Gerrard Yeni Malatya'da bütün draftı bitirdik. Şimdi bu oyuncuları FIFA yirmi iki kariyer modunda takımlarımıza ekleme zamanı. Şimdi bütün oyuncuları Süper Lig'e ekledim. Bundan sonra beş yıllık simülasyon yapacağız. Türk takımlarının hem ligde sıralamalarını hem de Avrupa'da acaba başarı kazanabilecekler mi? Ona bakacağız. Ballon d'Or'ları yakından takip edeceğiz. Biz Giresunspor'dayız işte. Deco, Gattuso, Mor, Maldini ve Pavel Nedved'li Giresunspor bakalım ligde ne yapacak bundan sonra. Krallıklar listesinde hepsini göreceğiz bir bir. O yüzden hazırsanız direkt sezon sonu yapıyoruz. İlk yıl Ballon d'Or'a bakmayacağım. İkinci yıl itibariyle başlayacağız. Süper Lig'de ilk sezon sonuna geldik. Giresunspor on yedinci olarak karşımıza çıkıyor. Bu sene acaba kim şampiyon oldu? Başakşehir on ikinci, Adana Demir dokuz, Beşiktaş altı, Altay beş, Galatasaray dört, Fenerbahçe üç, Trabzon iki, Alanyaspor yetmiş üç puanla ilk senenin şampiyonu oldu. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Giresunspor birinci turda elenmiş. Sonrasına bakalım, çeyrek final sonuçları bunlar. Beşiktaş Alanya finali, Alanya Türkiye Kupası'nı da aldı. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin oldu. Şampiyonlar Ligi'nde neler oldu? Beşiktaş vardı, yedi puanla elenmiş ama grup gerçekten on dokuz sekiz yedi diye sıralanmış. İyi değildi. Gaziantep D grubunda Avrupa Ligi'ne gitme hakkı kazanmış beş puanla. Onun dışında da Türk takımı yoktu. Şampiyon Real Madrid. Avrupa Ligi'ne geldik. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe on bir puanla lider D grubunda. E grubunda Galatasaray sekiz puanla ikinci oldu. Başka da Türk takımı yok. Ön eleme Gaziantep Betis'e elendi. Galatasaray yoluna devam ediyor. Fenerbahçe çeyrekte, Galatasaray çeyrek finalde derken Fenerbahçe penaltılarla elendi. Galatasaray'da iki bir ile Betis'e kaybetti. Şampiyon Napoli. Konferans Ligi'ne geldik. Sıra burada ve burada Türk takımı var mıydı? Trabzon on iki puanla lider çıkmış grubundan. Başakşehir'de H grubunda on puanla ikinci. Ön elemede Başakşehir Spartak Moskova'yı eledi. Son on altı. Trabzon Başakşehir. Trabzon yoluna devam ediyor. Çeyrek finalde Feyenoord'u elediler.
Trabzon finalde ve rakip Tottenham. Şampiyon Tottenham. Trabzonspor finalde Tottenham'a kaybetti. Çok yaklaştılar ama olmadı ilk sene. Şimdi gene krallıklara bakalım işte Süper Lig'de Bergkamp Galatasaray'dan gol kralı, Ronaldo da gol kralı, ikisi paylaşmışlar. Asist kralı Sanchez oldu. Fenerbahçe'den gol yenmeyen maç sayısında Schmeichel bir, Uğurcan iki, Yasin Bofin, Ç, Casillas diye de devam ediyor sıralama. Bir de sezon sonları transfer geçmişine bakacağız. Çünkü Türkiye Ligi'ndeki ikonların başka liglere transfer olma ihtimalleri var. Önümüzdeki süreçte de muhtemelen bunu göreceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Sezon ikiye gidiyoruz. Ballon d'Or'a da bakacağız. Hani buraya bakıyoruz ki belki bir ihtimal. Hani adamlar ikon, belli olmaz. Gelirler listeye girerler. Benzema, Mahrez, Agüero, Lewandowski iki bin yirmi iki Ballon d'Or adayları. Ve kazanan ise Lewandowski. İkinci sene sonu itibariyle Süper Lig'de işler değişti. Çünkü Trabzonspor on dokuzunculuğa kadar düşmüş. Takımlar birbirine çok denk oldu bence ikonlardan sonra. O yüzden her sene her şey olabilir diyorum. Beşiktaş beş, Karagümrük dört, Fenerbahçe üç, Galatasaray iki ve Altay seksen üç puanla Süper Lig'in yeni şampiyonu oldu. Türkiye Kupası'na geldiğimizde şöyle takımları sizlere gösteriyorum. Çeyrek final sonuçları: Altay Göztepe finali, Altay Türkiye Kupası'nı kazandı. UEFA Süper Kupası Napoli'nin. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde bakalım bu sene ekiplerimiz ne yaptı? Alanyaspor F grubunda ikinci. Gruptan çıkmayı başardılar. Son on altı Monaco üç, Alanya iki. Şanssız. Çok şanssız. Bayern Münih bir sıfırla Liverpool'u yendi ve kupayı aldı. Kura şansı yanlarındaydı da maç şansı yanlarında değilmiş Alanyaspor'un. Avrupa Ligi'ne geldik. Fenerbahçe B grubunda on puanla ikinci oldu. Ön eleme oynayacaklar. Trabzon F grubunda ikinci olmuş. İkisine de bakıyorum. Fener dört sıfır dedi. Leicester yedi, Trabzon dört. Trabzon gitti. Fenerbahçe Manchester United'la karşılaşıyor ve eleniyor. Şampiyon Milan Konferans Ligi'nde sıra. Galatasaray C grubunda sekiz puanla elendi. Yani o kadar ikon ekledim. beş tane efsane ekledim ya. Bu adamlar neden başaramıyor? G grubunda Altay lider çıktı. Ön eleme turu. Burada kimse yoktu bizden. Son on altı Altay dört, West Ham altı. Şampiyon Slavia Prag. Yani Slavia Prag bile konferans ligini alabiliyor. Bizimkilerde aklınız hayaliniz durabileceği ikonlar, yıldızlar var ve kimse Avrupa'da başarı elde edemiyor. Şöyle transfer listesini göstereyim. Bu sene en pahalı transfer bunlardı. İkonların bir yere gittiği yok. Hepsi takımlarda duruyor. Mesela bu senenin şampiyonu Altay. Laudrup'u, Van Persie'si, Beckham'ı, Seedorf'u ve diğer isim kimmiş? Yasin. Yasin'den dolayı Altay avantajlı zaten.
Yeni sezon ve Ballon d'Or adayları Mbappe, Neymar, Messi, Dembele. Paris Saint-Germain'den üç tane aday. Kazanan ise yılın futbolcusu Kylian Mbappe. Geldik üçüncü sene sonuna. Başakşehir bu sene yirmi altı puanla sonuncu olmuş. Geçen sene krallara atladım. Bu sene krallara atlamayı planlamıyorum. Unutmuşum yani arada. Galatasaray altı, Alanya beş, Trabzon dört, Fenerbahçe üç, Beşiktaş iki. Şampiyon yeniden Altay. Üst üste ikinci kez Altay şampiyon olmayı başardı. Türkiye Kupası'na geldiğimizde Giresun son on altıda Yeni Malatyaspor'a deplasman golleriyle elendi. Finalin adı Hatayspor Antalya, şampiyon Fraport Antalyaspor. UEFA Süper Kupası Bayern Münih'in. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Altay B grubunda altı puanla Avrupa Ligi'ne düştü. Onun dışında bakıyorum başka da Türk takımı Galatasaray yedi puanla Avrupa Ligi'ne düştü. Onlar playoff'tan gelmiş. Son on altı, gerçi Şampiyonlar Ligi'nde kimse kalmadı ki. Paris Saint-Germain şampiyon. Avrupa Ligi'ne geldik. Bu sene o sene mi Avrupa Ligi'nde? İki tane Türk takımıyla geldik ama başka da yok. Ön eleme Galatasaray dört, Napoli beş. Altay Leicester eledi üç iki ile. Devam son on altı. Altay beş üç dedi. Çeyrek. Altay dört sıfır Porto'yu geçti. Altay finalde rakip Roma. Hadi. Roma üç, Altay sıfır ya. Yine finalde kaybedilen bir kupa. Olacak iş değil. İkinci kez aynısını yaşadık ya. Konferans Ligi'ndeyiz. Fenerbahçe C grubunda ikinci oldu. Onun dışında Beşiktaş on beş puanla lider. Karagümrük on beş puanla lider. Ön elemeye geldik. Fenerbahçe Shamrock'u eledi. Son on altı Beşiktaş penaltılarla yola devam. Diğerleri ne yaptı? Fenerbahçe devam dedi. Karagümrük devam dedi. Çeyrek finalde Fenerbahçe elendi. Beşiktaş dört üç, Karagümrük üç iki. Yarı finalde iki tane Türk takımı var. Ve ikisi de finalde. Karagümrük Beşiktaş UEFA Konferans Ligi finali. Şampiyon Beşiktaş üç bir ile Karagümrük'ü finalde yendiler ve Avrupa'dan ilk kupa geldi. Beşiktaş'ı tebrik etmek lazım. Karagümrük'ü de tebrik etmek lazım. Çok iyilerdi. Valencia Süper Lig'de gol kralı ama Ronaldo Nazario ile birlikte. Asist kralı Riquelme Trabzon'dan. Gol yemeyen maç sayısında Schmeichel, Che, Yasin, Van der Sar diye aşağı doğru liste uzuyor. Bu kariyer modunda Avrupa'dan ilk kupa getiren takım Beşiktaş'ın kadrosunu gösteriyorum. Ronaldo Nazario duruyor. Andrea Pirlo orta sahasında. Defansa Sebastian Coates'i almışlar. Zanetti burada ve kalede Edwin van der Sar. Bir tane ikon gitmiş. Dört tane ikonları var. Transfer geçmişine gelelim. Burada en pahalı transfer Van Basten. Barcelona'ya gitti Galatasaray'dan. Torres, Cafu, Vidic, Sol Campbell, Kluivert, Nesta, Drogba, Rui Costa ve Ballack. Türkiye Ligi'nden gittiler. Mario Gomez Tottenham'la anlaşmış. Makelele, Zola, Koeman. Neredeyse her takımdan ikon gitmiş. Üzücü bir gelişme bence. Üçüncü sene itibariyle bir bir ayrılıyorlar.
Dördüncü sene Ballon d'Or adayları Messi, Neymar, Ronaldo, Kylian Mbappe ve yılın futbolcusu Kylian Mbappe. Bir başka sezon sonuna geldik. Giresunspor bu sene otuz dört puanla sonuncu. Altay bu sene şampiyon olabildi mi dersiniz? Hayır, yedinci olmuş. İlk beşe gidiyoruz. Kayseri, Galatasaray, Hatay, Fenerbahçe ve şampiyon Beşiktaş seksen üç puanla bu sene başardılar. iki senelik Altay zaferi sonrasında dört büyüklerden biri gelip şampiyonluğu aldı. Daha doğrusu toplamda üç senedir sürpriz şampiyonlar çıkıyordu ve bu sene bir de Beşiktaş Altay Türkiye Kupası finali mi? Şampiyon Altay burada izin vermedi Altay. UEFA Süper Kupası Paris'in Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Altay'a bakalım ne yaptılar. Üçüncü oldular dört puanla. Başka Türk takımı yoktu. Şampiyon Barcelona. Avrupa Ligi'ne geldik. Geçen sene kıl payı, bu sene olacak mı? Karagümrük yedi puanla çıktı. Başka Beşiktaş sekiz puanla ikinci oldu. Ön elemede üç Türk takımı var. Beşiktaş elendi. Karagümrük elendi. Altay elendi. Ya olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Konferans Ligi'ndeyiz. Trabzonspor üçüncü olarak elendi. Direkt elenerek başladılar. Fenerbahçe on altı puanla lider. Antalya on puanla ikinci. Başka da Türk takımı yok. Antalya'ya bakıyorum üç iki ile elendiler. Son on altı. Lech Poznan kim kardeşim ya? Penaltılarla Fenerbahçe'yi elemişler. Toplam skor beş beş bu arada. Yani Fenerbahçe'de bir de ikonlar var. Ben daha ne diyeyim ki? Sinirleniyorum sadece. Ligde gol kralı Ronaldo, Saint Louis ikinci. Asist kralı David Beckham Altay'dan ve gol yenmeyen maç sayısında Van der Sar bir. Bu sene de muhtemelen çok fazla ikon ayrıldı ülkeden. İşte Bergkamp Real'e gitti. Hayır, iki yüz elli milyon euroya satış yapıyorsunuz. Galatasaray kimi aldı? Soru işareti bu. Garrincha gitti, Stoichkov, Figo, Kaka, Scholes, Raul. En önemli isimler yine ayrıldılar ülkeden. Guardiola bedavaya gitmiş bence. doksan milyon euro. Ashley Cole da aynı şekilde. Bir de ikonların yaşı fix. Hepsi genç geldi. Mesela bakmak istiyorum. Galatasaray öyle yüksek bir satış yaptı ki yerine oyuncu transfer etti mi? Yok. Kimse yok. Aynı adamlarla devam ediyorlar. Yani FIFA'nın yapay zekasındaki en büyük problem. Türk takımları kendilerine para gelmesine rağmen iyi transfer yapmıyor. Artık son kez Ballon d'Or'a bakma zamanı ve adaylardan biri Ronaldo Nazario Beşiktaş'tan. Ben bunu bekliyordum. Bir tane ikonun burada aday olma ihtimali her zaman var. Bakalım kazanabilecek mi? Ve yılın futbolcusu Ronaldo Nazario. Bir anda saçı gitti adamın. Kel kaldı. Önü nerede ya saçını? doksan dörtmüş hala. İşte bu tarz şeylerde ligde bir kere şampiyon olmaya bakar.
Altay başaramadı ama Beşiktaş başardı diyebiliriz. İşte son senenin puan durumu. Giresun bu sene on dördüncülüğe yükseldi. Yukarılara doğru çıkıyoruz. Altay dört, Beşiktaş üç, Galatasaray iki, Fenerbahçe seksen yedi puanla şampiyon. Son şampiyon oldular. Türkiye Kupası'na geldiğimizde bu sene Giresun son on altıya kadar geldi. Deplasman golleriyle elendi. Finalinde adı Alanya, Beşiktaş, şampiyon Aytemiz Alanyaspor. UEFA Süper Kupası Barcelona'nın. Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Beşiktaş dokuz puanla B grubundan çıktı. Fenerbahçe sekiz puanla Avrupa Ligi'ne düştü. Devam diyoruz. Son on altı. Beşiktaş beş bir ile Leipzig'e elendi. Şampiyon Paris Saint-Germain. Belki Avrupa Ligi'nde olsaydı Beşiktaş daha fazla iş yapabilirdi. Altay B grubunda Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne düşmüş. Başka Türk takımı var mıydı? Yok. Ön eleme. Fenerbahçe iki, Hoffenheim üç. Türk takımı kalmadı ve şampiyon Inter. Konferans Ligi'ndeyiz. Burada Galatasaray on altı puanla liderliği aldı. Hatay ikinci olmuş dokuz puanlı. Ön elemede Hatay dört üçte Ferencvaros'u geçiyor. Altay altı bir ile Luzern'i geçti. üç Türk takımı, hadi bakalım bu sene kupa gelir mi? Altay devam, Wolverhampton'a elediler. Galatasaray devam etti. Hatay devam ediyor. Çeyrek final Hatay Galatasaray. Galatasaray turladı. Altay Atalanta'ya elendi. Yarı final Galatasaray finalde Atalanta'yı elemişler. Wolfsburg Galatasaray. Şampiyon Galatasaray Konferans Ligi bir kez daha geldi. İşte bu kadar. Avrupa Ligi bile gelebilirdi. Şampiyonlar Ligi'nde belki başarı yoktu ama Avrupa Ligi'ni de çok yakından kaçırdık. Butragueño Galatasaray'dan gol kralı, Hacı Fenerbahçe'den ikinci, Ronaldo üç. Asist kralı Sanchez Fenerbahçe'den. Gol yemeyen maç sayısında Pacheco Fenerbahçe'den. Casillas liderliği paylaşıyor. Şöyle transfer geçmişinden bu senenin de en pahalı oyuncularını göstereyim. Bu arada bizden de ayrılan isimler var. Çünkü kontratları bitiyormuş. Del Piero, Drogba, o United'dan Real'e gitti. Lineker, Ballack Liverpool'dan Barcelona yapmış. Shearer, Van Persie, Zanetti Beşiktaş'tan ayrıldı. Şöyle Alanya'dan Ronaldinho Chelsea'ye gitmiş. Çeh gitmiş Fenerbahçe'den. Son olarak Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un da kadrosuna bakalım hızlıca ve bitirelim. Çünkü hani bu adamlar iyi işler yaptılar. İyi transferler yaptılar mı derken Fenerbahçe Merih Demirel'i almış. Hugo Sanchez forvetlerindeydi. Hacı hala duruyor. Daniel James gelmiş. Fenerbahçe bayağı iyi transferler yapmış gibi duruyor yalnız. Cengiz Ünder Fenerbahçe'de. Stoper'de de Kim Min-jae, Merih Demiral. Kalecide Fernando Pacheco. Beşiktaş'a geldik. Forvet hattında Ronaldo tek başına idare ediyor. Beşiktaş sağ orta sahaya Romain diye Fransız iyi bir isim almış. seksen iki ile oynuyor oyuncu. Bakıyorum Pirlo duruyor. Defans hattında Benjamin Taylor, yetmiş dokuzluk oyuncu Umtiti Beşiktaş'ta, sürpriz. Ama bir ara Beşiktaş'ta ismi de geçmişti Umtiti'nin. FIFA adeta haberlerden yola çıkarak Umtiti'yi Beşiktaş'a almış. Van der Sar da kalelerinde hala. Trabzonspor'a geldiğimizde ise şöyle hücum attı. Abdülkadir seksen bir olmuş. Baggio fena değil. Riquelme tam Trabzonspor futbolcusu değil mi ya? Coleman tarzında böyle. Hani Arjantinliler Trabzonspor'u da tercih ediyor ya. O tarz bir adam. Pongraçic'i almışlar stopere, seksen birlik isim. Ve kalede Esteban Andrada seksen mi oynuyormuş? Gayet iyi. Ya kötü değil ama daha iyi transferler yapabilirlermiş de yapmamışlar gibi duruyor sanki Türkiye Ligi'nde. Ama yine de bu da iyi. Bu da kötü değil. Çünkü daha transfer yapmadıkları seneler de oluyor. Evet. Draftımızı yaptık, simülemizi ettik, videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.